A Haber ekranlarından herkese mutlu günler. Eğitim dünyasıyla karşınızdayız. Tercih sürecini konuşmaya devam ediyoruz ve bu bölümümüzde Hasan Kalyoncu Üniversitesi İşletme Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Zeynep Özgüner ve Öğrenci Dekanı Doktor Öğretim Üyesi Özgür Osman Demir bizlerle birlikte olacak. Özgür Hocam, Zeynep Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar, iyi sağ olun.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Zeynep Hocam, isterseniz sizinle başlayalım. Öncelikle üniversitenizi tanıyalım. Kaç fakülte, kaç bölüm var? Öne çıkan bölümler hangileri? Özellikle son zamanlarda yapay zeka ve siber güvenlik alanında da yoğun çalışmaların olduğunu biliyoruz. Siz bu anlamda neler yapıyorsunuz?
Hasan Kalyoncu Üniversitesi 2008 yılında kurulmuş, 2010 yılında eğitim hayatına başlamış bir vakıf üniversitesidir. 9 fakülte, 40 bölüm, bir meslek yüksekokulu, bir yabancı diller yüksekokulu olmak üzere aktif, dinamik bir yapıya sahiptir. Bu 40 bölümümüz aynı zamanda 40 bölümümüzden 17 tanesi akredite olmuş bölümlerdir. Bunlar bizler için çok değerli çünkü kalite süreçlerinde akredite olmak bölümler için çok değerli bir kavram. Bu yıl 1788 tane yeni öğrencinin Hasan Kalyoncu Üniversitesi ailesine katılmasını bekliyoruz heyecanla.
Evet.
Dolayısıyla aslında burada öne çıkan vizyonumuzu belki vurgulamak çok değerli. Kişiselleştirilmiş eğitim vizyonumuza ilaveten aslında önemsediğimiz, az önce ifade ettiğiniz gibi uzmanlaşmanın da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu noktada iddialı olduğumuz konulardan biri, alanlardan biri de havacılık. Havacılık alanında bu yıl ilk defa Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği Ön Lisans Programı ile Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde Havacılık Yönetimi Lisans Programı ile birlikte bu sene ilk defa öğrenci alacağız. Bu aslında hem sektörün ihtiyacını karşılayacak uzman personelin hem de ara eleman ihtiyacının giderilmesi noktasında çok önemsediğimiz bir konu. Ayrıca mevcut olan bir İHA teknoloji ve İHA teknolojisi ve operatörlüğü ile sivil havacılık kabin hizmetleri bölümlerimize ilaveten Sayın YÖK Başkanımızın da söylediği gibi, az önce sizin de söylediğiniz gibi yapay zeka operatörlüğü ve siber güvenlik gibi alanlarda da bu yıl ilk defa öğrenci alacağız. Bunlar yeni açılan bölümlerimiz.
Evet.
Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz. Kampüsümüze gelen öğrencilerimizin ve velilerimizin de bu konudaki talebi ve merakı da bu yöndedir. Hakikaten çok revaçta olan bir bölüm bunlar.
Evet, peki. Özgür Hocam, sizinle devam edelim. Öğrenci dekanı olarak siz Neler yapıyorsunuz ve en çok merak edilen konulardan aslında öğrencilerin ve ailelerin de aynı şekilde Vakıf Üniversitesi'siniz. Burs ve yurt imkanlarınız neler?
Evet, öğrenci dekanlığı aslında çok fazla üniversitede olmayan bir birim.
Evet.
34 üniversitede var. Bu üniversitelerden biriyiz. Aslında bana göre öğrenci dekanlığının biriminin varlığı şunu gösteriyor. Herkes öğrenci odaklı olduğunu iddia edebilir ama öğrenci dekanlığı faaliyette gerçekten öğrenci odaklı bir yapının ete kemiğe bürünmüş hali.
Evet.
Bu noktada ne iş yapıyor öğrenci dekanlığı birimi? Akademik kadroyla, idari kadroyla öğrenci arasındaki o üçgende hızlı işleyişi sağlıyor. Temelde bir koordinasyon sağlıyor. Öğrencinin yeni fikirlerini, öğrencinin bazen olabilir şikayetlerini vesaireleri alıp toplayıp ilgili birimlerce hızlıca paylaşıyor. Aslında bu da bizim ete kemiğe bürünmüş hali dediğim bu kısımda da günün sonunda öğrenci memnuniyeti sıralamalarına baktığımızda TÜMA sonuçlarına göre üniversite arasında 3. öğrenci memnuniyetine götüren yol oluyor aslında. Bu vizyonun bir parçası. Bunu sağlayan sadece öğrenci dekanlığı değil tabii ki ama bu bakış açısı genelde öğrenci memnuniyetini 3. sıraya taşıyor.
Evet. Peki. Aynen. Ben de onu soracaktım.
Burslarla ilgili olan kısma gelelim. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ndeki her iki öğrenciden bir tanesi burslu okuyor. Ya %25 burslu ya %50 burslu ya da %100 burslu bu burs imkanlarına baktığımızda. Ne tarz burslarla geliyorlar? Birincisi öğrenci ÖSYM bursuyla gelebiliyor. ÖSYM'de işte %25, %50 ve %100 kazanabiliyor. Ama geldi mesela ÖSYM puanı yetmedi diyelim. Öğrenci biz o zaman başarı burslarıyla ödüllendiriyoruz. Öğrenci 3 elin üzerinde her çıktığında her bir kademede kendi kendini diğer sene burslu okutabilme imkanına sahip oluyor.
Evet.
Böylece başarı bursları veriyoruz. Onun dışında şehit gazi çocuklarımız %100 indirimli bir şekilde bizde eğitimini görüyorlar. Milli sporcularımız yine öyle. Yani bu bakış açısıyla aslında biz az önce Zeynep Hocam da bahsetti o vakıf kültürünü bu anlamda da yaşatmaya çalışan bir üniversiteyiz.
Peki. Kaç tane uluslararası öğrenci var? Daha doğrusu toplam kaç öğrenci var ve kaç tanesi uluslararası öğrenci ve bu anlamda uluslararası işbirliklerinizi de biraz detaylandırır mısınız?
Hı hı. Tabii şu anda 7200 öğrencimiz var.
Evet.
Yaklaşık 20.000 mezunumuz var. 26 farklı ülkeden öğrenci var.
26 farklı ülkede.
Bu bizim için çok önemli. 26 farklı ülkeden olması, çünkü bir yere sıkışıp kalmamış, farklı ülkelere de yayılmış bir öğrenci profilinden bahsediyoruz. Bu öğrencilerin aslında birbirleriyle etkileşimini ve dünya vatandaşı olma yolculuğunu kolaylaştıran bir faktör. Bu sadece tabii Erasmus programlarından da bahsedebiliriz. 100'den fazla Erasmus projemiz var.
Evet.
Anlaşmalı olduğumuz üniversiteler var. Bu üniversitelere gidiş gelişler, öğrencilerin buradaki varlıkları bu tek başına yeterli değil. Örneğin Uluslararası Altın Baklava Film Festivali'nden bahsedebiliriz bu noktada.
Evet.
Burada Altın Baklava Film Festivali dediğimiz festivale 105 farklı ülkeden başvuru geliyor. Yani aslında Hasan Kalyoncu Üniversitesi bir yandan da bir cazibe merkezi haline gelmeye başlıyor. Farklı alanlarda, film alanında, sanat alanında, spor alanında. Bu sadece öğrencilerin değişim programından daha ötesini içeriyor.
Evet, gastroturizm alanında da önemli bir Şehirlerden bir tanesi dünyada aslında ve daha çok tanınıyor aslında Gaziantep dünyada. Bu anlamda 26 tane zaten ülkeden öğrencilerin olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Hocam sizinle devam edelim. Şimdi Gaziantep bir sanayi şehri aslında. Bu anlamda girişimcilik alanında neler yapıyorsunuz? Girişimci proje yetiştiren, proje geliştiren daha doğrusu öğrencilere nasıl destekler veriyorsunuz?
Söylediğiniz gibi aslında sadece sanayi değil tabii. Spor, sağlık, kültür, sanat, gastronomi, eğitim şehri Gaziantep.
Evet.
Ve sanayi şehri olmasının bize çok faydası var. Çünkü biz hakikaten üniversite işbirliğini, sanayi işbirliğini çok önemseyen üniversitelerden biriyiz.
Evet.
Dolayısıyla burada yaptığımız faaliyetlerin hepsinde öğrencilerimizi merkeze alıp bu noktada KOP dediğimiz bir staj uygulamamızla biz öğrencilerimizi direkt mezun olmadan da sektörle buluşturmayı hedefliyoruz. Böylelikle 8. yarı yılda aslında bu KOP dediğimiz endüstride uygulamalı eğitimle birlikte bu sanayinin kalbine gönderiyoruz onları daha mezun olmadan. Onun gerisinde aslında lisans süreçlerinde de şöyle imkanlar sunuyoruz onlara. Bir kere Teknofest başvurularını muhakkak gözümüzün nuru gibi yaptırıyoruz. TÜBİTAK 2209 projelerinde danışman hocalarımızla birlikte yönlendiriyoruz. Onun dışında üniversitemiz içerisinde, yerleşkemiz içerisinde Kalyon Garaj Prototipleme ve Girişimcilik Merkezimiz var. Aynı zamanda Kalitto olarak adlandırdığımız Kalyoncu Teknoloji Transfer Ofisimiz var. Akıllı Referans Bina ve İnovasyon Merkezimiz, RBİM'imiz var.
Evet.
Bunun yanı sıra Gaziantep'te, ki Gaziantep az önce dediğiniz gibi 6 tane organize sanayi bölgesinin olduğu bir şehir. Dolayısıyla biz organize sanayi içerisinde de bir Gaziantep Organize Sanayi İşbirliği ile kurduğumuz bir teknokentimiz var. Bu teknokentte öncelikle öğrencilerimiz, sonrasında yerli ve yabancı yatırımcı olan birçok girişimciye de ev sahipliği yapıyoruz. Bu noktada okurken de hem projelere destek olurken hem de iş yerlerini kurabiliyor öğrencilerimiz. Teknokent'te ya da üniversitemizin içerisinde bulunan bu alanlarda. Biz öğrencimize her türlü teknolojiyi, girişimciliği ve inovasyonu okurken yaşayabilecekleri ve deneyimleyebilecekleri tüm imkanları sunmaya çalışıyoruz.
Peki. Özgür Hocam, devam edelim sizinle. Kaç tane yüksek lisans ve doktora programınız bulunuyor?
Bu çok önemsediğimiz bir konu aslında yüksek lisans ve doktora programları.
Evet.
Şu anda 73 tane lisansüstü programı var. Bunlardan 16'sı doktora programı. Bu neden önemli? Aynı zamanda bir psikolojik danışman olarak da bu konuda ayrıca tercih yapacak öğrencilere bir ipucu vermek istiyorum. Şu açıdan çok önemli. İki kriteri var aslında. Bir yerde yüksek lisans ve doktora programı olması demek şu demek. Bir, ben bu üniversiteye eğer gidersem Bu üniversitenin günün sonunda lise mezunu olarak girdiğim bu üniversiteden bir doktor olarak çıkma hakkı veriyor bana bu üniversite. Bu açıdan çok kritik. İkincisi, YÖK'ün yüksek lisans ve doktora açma için bazı kriterleri var ve bu lisans kriterlerine göre daha sert kriterler. Hem nitelik hem nicelik olarak daha donanımlı olmak gerekiyor. Bir yerde yüksek lisans ve doktora programları varsa eğer demek ki burada iyi bir eğitim veriliyor. Az önce bahsettiğimiz o akreditasyona ek olarak bunu da belirtebiliriz. Yani öğrenciler çok lisansa bakarak tercih yapıyorlar aslında bu süreçte. Ama yüksek lisans ve doktora programlarının varlığına bakarak da oradan bir ipucuyla, çünkü aynı hocalar derse girecek, aynı eğitimi alacaklar. Oradan bir ipucuyla devam ederek tercihlerini de yönlendirebilirler. Bu açıdan bizim 73 tane lisanslı programımız bizim için çok kıymetli her biri.
Peki sosyal hayat peki nasıl üniversitenizde?
Sosyal hayat kampüs olarak Türkiye'deki en iyi kampüslerden birine sahibiz. Vakıf üniversiteleri arasında 12. kampüs büyüklüğüne sahip. Dünyadaki en yeşil 200 üniversite arasında yer alıyoruz. Green Metric sıralaması var. Türkiye'de de 4. sıradayız. Yani kampüsün fiziki imkanları tam bir kampüs hayatını yaşayacak olanakları sağlıyor. Bu açıdan bizim için çok kıymetli. Tabii fiziki olarak bir kampüsün varlığı yeterli değil. Oradaki öğrenci merkezleri, futbol sahaları, golf alanı var mesela. Kaç tane üniversitenin golf sahası vardır? Gaziantep'te Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde bir golf sahası var. Bunu çoğu kimse bilmiyor ama bu bize işte spor dostu kampüs belgesi kazandırdı YÖK tarafından.
Evet.
Beslenme dostu kampüsün yanına ek olarak spor dostu kampüs belgesi de kazandık. Bunların hepsi aslında kampüsteki o kompakt yerleşimin sonucunda ortaya çıkan göstergeler.
Peki mezunlarınızın iş hayatına daha kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde uyum sağlaması için neler yapıyorsunuz? Mezunlarınızı takip ediyor musunuz?
Kariyer merkezi burada çok kritik bir öneme sahip.
Evet.
Kariyer merkezi hiçbir öğrenciyi bir tanesini atlamadan tek tek aramalarını yapar. Düzenli bir arama takvimi vardır kariyer merkezinin. Bu aralıklarla arar ve nerede ne yaptıklarını takip eder. Burada sadece kariyer merkezi de tek başına çalışmaz. Artık biz 20 bin mezun olan bir üniversiteyiz.
Evet.
Mezunlar Derneği kendi istihdam alanını oluşturabilecek bir yapıya geldi. Yani bizim mezunlarımız bizim öğrencilerimizi istihdam etmeye başladı. Bu bizim için çok kıymetli ve güzel bir şey. Yani kariyer merkezi ve Mezunlar Derneği burada aslında düzenli kendi işbirlikleriyle birlikte çok güzel bir yapı oluşturdular ve bütün mezunlar tek tek takip ediliyor. Nerede ne iş yapıyorlar, nerede hangi sorunları var, nereye destek olabiliriz?
Evet.
Hep onların yanında olmaya çalışıyoruz.
Bu anlamda sanayiyle de bir işbirliğiniz var herhalde. Buyurun.
Buraya ilaveten ben hocama şöyle bir katkı sağlamak isterim. Biz uygulama ve araştırma üniversitesiyiz. Hani bunu vurgularken aslında şöyle de destekleyebiliriz. Mesela hukuk fakültesine kayıt olan bir öğrencimiz sanal mahkemede uygulama alanını görebiliyor. Ya da işte derslerini orada.
Evet.
Aynı şekilde Kalyon FTR Tıp Merkezimiz yine üniversitemizin içerisinde gerçek hastalarla uygulamanın içine dahil oluyor.
Ya da HKÜ Radyo var. HKÜ Radyo'da İletişim Fakültesi öğrencilerimiz kendi yayınlarını gerçekleştirebiliyorlar. Özel çizim alanları, baktığınızda araştırma laboratuvarları, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik laboratuvarları. Bunlar aslında az önce bahsettiğiniz gibi öğrenciyi tamamen sektörüne göre yönlendiren, kişiselleştirilmiş eğitimimizi tam anlamıyla ete kemiğe büründüren noktalar. Dolayısıyla bunların da varlığı belki de Uygulama ve Araştırma Üniversitesi olmamızın da en önemli kanıtıdır diye düşünüyorum.
Peki Zeynep Hocam sizinle başlamıştık. Özgür Hocam sizinle o zaman bitirelim. Son olarak üniversitenizi diğer üniversitelerden ayıran en belirgin özellik hangisi?
En önemli özelliklerden biri bence uygulamış olduğumuz kişiselleştirilmiş eğitim modeli. Bu eğitim modelinde öğrenciler oryantasyon zamanında ilk geldikleri andan itibaren nitel ve nicel veriler topluyoruz. Öğrencilerin mutluluk düzeylerinden kariyer yönelimlerine kadar birçok şeyi ölçüyoruz.
Evet.
Bu ölçümler neticesinde öğrenci hangi öğrenci topluluğuna daha uygun, hangi akademik yönelime daha uygun, bunların hepsine karar verip staj programlarına kadar bu yönlendirmeleri yapıyoruz. Bence en önemli öne çıkan özelliklerimizden biri bu. Diğeri de öğrenci toplulukları aracılığıyla özellikle ailenin bir parçası olan üreten öğrencilerle bir arada olmak. Üreten bir nesil yetiştirmek ve dünyanın bir parçası olduğunu hisseden gençlerle birlikte yola devam etmek. Bunda da en önemli faktörümüz öğrenci topluluklarıyla üretime direkt bizzat içerisinde olan öğrenciler yetiştirmek.
Peki Zeynep Hocam, Özgür Hocam çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Sayın seyirciler, Hasan Kalyoncu Üniversitesi İşletme Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Zeynep Özgüner ve Öğrenci Dekanı Doktor Öğretim Üyesi Özgür Osman Demir'le birlikteydik. Görüşünceye dek hoşça kalın.